Biz kadınlar haklarımız ve eşitlik için aile içinde, toplum yaşamında genelde tek başımıza mücadele veriyoruz. Oysa kadınlar el ele verdiklerinde, birlikte hareket ettiklerinde çok şeyi değiştirme gücüne sahipler. Kadınların dayanışması ve örgütlü mücadelesi birçok kadının hayatını değiştiriyor. Şiddeti durduruyor, ekonomik bağımsızlığı sağlıyor, kadın erkek eşitliği yolunda adımlar atılmasına ön ayak oluyor. Bu bölümde Türkiye'nin her yerinden kadınların el ele vererek farklı alanlarda hakları için verdikleri mücadeleye tanıklık edeceğiz. Sadece kendileri için değil, tüm kadınlar için başardıklarını izleyeceğiz. Çaresizlikler içerisinde kaybolmayan kadınların haklarını dayanışma içerisinde hayata geçiren kadınlara kulak verelim.
Örgüt denince yani hepimiz herhalde kaçacak delik arardık. Çünkü bunun bir terör e, olduğunu düşünürdük, düşünürdüm daha doğrusu. Ama tabii bu böyle değilmiş. Yani e, her insan toplu olarak bir araya gelip dayanışma içerisinde olduğu zaman e, güzel bir şeyler yapmak için, yani illa ki terör değil.
Daha güçlü hissettik. Daha dayanışma içindeyiz. Birbirimize destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz. Kendimizi güçlü hissediyoruz.
Kadının İnsan Hakları eğitimine katılanlar düşüncelerini böyle anlatıyor. Eğitim, Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Vakfı ve S H İşbirliği'nde Türkiye'nin otuz altı noktasında yürütülüyor. Bir kadının ömrü boyunca ihtiyaç duyduğu tüm bilgileri kapsıyor. Medeni haklar, ekonomik haklar, şiddetle baş etme yolları, cinsel haklar, doğurganlık hakları, siyasal haklar. Kadınlar on altı hafta süresince bir araya geliyor, haklarını, yaşadıklarını, hissettiklerini grup toplantılarında paylaşıyor. N T V ekranlarından on iki haftadır aktardığımız bu toplantıların son haftasındayız. Bu hafta Van'da bir araya gelen kadınların tartışma konusu örgütlenme ve kadın hareketi.
Örgüt deyince aklımıza ne gelir? Hep yani işte korkulacak, tehlikeli, gizli, sakıncalı işlermiş gibi düşün, düşünüldüğü için örgütlülükten insanlar bir miktar çekiniyorlar galiba. İşte belli bir örgüte üyesi, hangi örgüt, örgüt kelimesi bile bazen insanları korkutuyor, ürkütüyor.
İlk Van Kadın Derneği'ni biz kurduğumuzda ben aileme açıklayamamıştım çünkü korkuyordum. Örgütlenme kelimesinden onların hoşlanmadığını bildiğim için.
Sonra söyledim. Babam şey işte hoş bir tepkiyle karşılamadı. Çık çabuk dedi. İşte orada olmanı istemiyorum dedi. Ben de çıktığımı söyledim ama çıkmamıştım. Yine bütün işlemlerde yine ben gidip geliyordum. İşte kadınlarla ilgilenmeye başladım. Yaptığımız şeyleri bütün çevre duyduktan sonra babam, babam işte şey diyordu. Keşke çıkmasaydın. Bak çok güzel şeyler yapıyorlar diye. Ben dedim ki merak etme baba, ben sana çıktığımı söyledim ama çıkmamıştım. <laughs> Böyle oldu. Ki gerçekten yani derneğe girdiğime çok çok seviniyorum. Çünkü bilmediğim birçok şey vardı. Yani öğrendikten sonra çevreme de yardımcı olabiliyorum.
Örgütlenmeyle ilgili negatif düşünceler aslında e, memleketin politik sürecine çok bağlı. Örgüt denince akla terör geliyor, suç geliyor, bölücülük geliyor. E, halbuki çok daha e, basit bir kavram örgütlenme. Bir grup insanın e, ortak bir çalışma yapmak için e, toplanmasıdır örgütlenme. Fakat e, politize olmuş olduğu için e, geçmişte böyle şeyler geliyor insanların aklına.
Kadınlar tek başlarına e, bir sorun varsa ya da bir isteği, bir e, talebi varsa bunu tek başına yapmaktan genelde e, zor, zor, yapmakta zorlanırlar ya da e, yolu bilmezler. İsteği çok isteklidir ama hangi yoldan gideceğini bilmez. Dolayısıyla örgütlenme bu noktada o tek tek olan kadınların bir araya gelerek bir bütünü oluşturması ve sesini daha güçlü çıkarmasını sağlayacaktır. Yani sizce mesela bu kadın örgütünden başlarsak kadınlar neden örgütlenmeli diye başlayabilir miyiz?
Bir kişi tek başına hiçbir şey yapamaz ya da herhangi bir yerlere gelemez ya da sesini tam olarak duyuramaz. Ama herhangi bir grupla beraber, dört beş arkadaşla beraber bir araya gelip o sesi duyurmak için bir şeyler yapabiliyorsa, bir adım atabiliyorsa bu örgütlenmedir. Yani bir şeyler yapabilir duruma geliyordur.
Muhtelif çeşitler var. Ya tüzel kişilik edinebilirler, vakıf, dernek, kooperatif gibi veyahut ve bağımsız işte platform gibi veya bir mahalle grubu gibi, o bile bir örgütlenme veya olan bir örgütün içinde bir kol olabilir, işte politik partilerin kolu olabilir veya bir dernek şubesi olabilir. Bu tamamen kendi seçimlerine bağlı bir şey. Ne yapmak istediklerine karar verdikten sonra amaca yönelik en doğru hangisi ise onu seçmeleri önemli.
Toplu sesimizi duyurmak için yaptığımız bir mesela mahalledeki kadınların çöpünün toplanmamasından kaynaklı bir araya gelip bir kampanya yapması bile bir örgütlülük çalışmasıdır.
Yani sonuçta hani az önce Ayşe'nin de belirttiği gibi hani bir elin sesi, iki elin, bir elin sesi, iki elin sesi olayını duyurabildiğimiz her oluşum bir örgüttür bizim için.
Van Kadın Derneği kurulduğu zaman öncelikle paramız yoktu, yerimiz yoktu. Ee, çok ciddi problemlerimiz var. Nasıl kuracağız? Kurduktan sonra bunu nasıl ilerleteceğiz? Ee, yeni bir yere, yani çok çok ciddi fiziksel şartlar bile ha, çok önemli olabiliyor yani bir anda.
Zozan Özgökçe, Van Kadın Derneği'ni nasıl kurduklarını anlatıyor. Tıpkı Çanakkale, İstanbul ve Türkiye'nin pek çok şehrinde olduğu gibi Van'da da kadınlar önce kadının insan hakları eğitimini aldı. Sonra da öğrendiklerini paylaşmak için örgütlendi. Van Kadın Derneği de böyle doğdu.
Açıldığımız gün hiç unutmam, tabelayı yukarıya astık. Koskoca Van Kadın Derneği tabelasını da çok büyük yaptırmıştık. <laughs> Sonra e, o, o dakikada yukarıda taktırdım ben. Aşağıya indim ve bir tane kadın kapıda belirdi. E, ve işte kocası, ailesi tarafından senet karşılığı e, kuma üzerine verilmişti. Ve ne yapabilirim diye bize sormaya geldi. Ee, işte biz de hani bu kadın insan hakları eğitimindeki yasal haklar vesaire falan, işte kadına adli yardım alması için elimizden geleni yaptık. Daha sonra işte o ailesiyle vesaireyle işte görüşüldü. Burada birazcık farklı teknikler uygulamak da gerekiyor hani öncelikle. Ondan sonra kadına ayrı bir ev tutuldu. Yani kadının bütün her şeyle ilgilendik. O bizim ilk başvurucumuzdu. Sadece bize gelip de danışan kadın sayısı geçenlerde bir istatistik yapmıştık. üç yüz elli civarında. Ee, işte bunların da doksan yedi tanesi iş başvurusu ve biz elliye yakınına iş bulmuşuz.
Bir kadın çeşitli yollardan, çeşitli şeyleri tükettikten sonra, özellikle aile içi e, sorunları ve aile içi başvurabileceği tüm mekanizmaları tükettikten sonra, çünkü eğer sonuç alamıyorsa bu noktada bir şeye, bir güce ihtiyacı var. Yani işte ulaşabileceği, ciddi anlamda kendisini ifade edebileceği bir mekanizmaya ihtiyaç duyuyor çoğu zaman. Ve e, bize geldiğinde, özellikle Kadın Danışma Merkezi ve Kadın Derneği'ne geldiğinde o rahatlığı hissedebiliyor. Çünkü direkt yüzleştiği kadın hem cinsi, kendisini rahat ifade edebiliyor. Her şeyle kendisini açabiliyor.
Bize bazı kadınlar geliyor, diyorlar ki bir size güveniyorum, bir de Allah'a güveniyorum. Bu aslında çok tehlikeli. Yani önce kendisine güvenmesi gerekiyor. Önce kendisinin bir şeyleri fark etmesi gerekiyor. Hani önce bu fikirden vazgeçirmeye çalışıyoruz. Biz yapmayacağız, sen yapacaksın. Mesela Bizim adli yardım verdiğimiz ve çok fazla ilgilendiğimiz bir kadın vardı. O sonra başka bir kadına yardım etti ve kendisinin geçirdiği prosedürleri ona uyguladı. Mesela bu büyük bir gelişme. O da bizim gibi çalışmış oluyor.
Yerelde örgütlenme çok önemli çünkü her bölgenin, her şehrin, her kasabanın, bazen her mahallenin sorunları farklı olabiliyor ve bu sorunları ancak orada oturan insanlar en iyi çözüme getirebiliyorlar. Yani tepeden inme e, kanunlarla veya e, emirlerle yerelin sorunu çözülemez. Dolayısıyla e, orada oturan insanlar çözüm üretince hem kendilerine daha çok güvenebiliyorlar hem çok daha olumlu sonuçlar, olumlu çözümler getirebiliyorlar e, sorunlara.
Bugün işte A köyünde bir kadının kardeşleri tarafından öldürülmesine o kadın ne kadar mücadele ederse etsin engel olamıyor. Yani bunu olamadığı zaman işte siz de gidip ona müdahale edemediğiniz zaman bunlar belki yüzyıllar boyu daha devam edecektir. Ama bir yerelde örgütlenme, yerelde kişiye daha yakın olmak, ona daha kolay gidebilmeyi gerektiriyor. Merkeziyetçi bir şey olmuş olsaydı, bir örgütlenme olmuş olsa burada mutlaka yine çözüm üretecektir. Çözüm ürettiği alanlar olacaktır. Ama siz onun kapısına kadar gidemezsiniz.
Sorunların çözümünde bir araya gelip örgütlenmek önemli. Eğitimlerde önemli üzerinde durulan bir konu daha var. O da örgütlenmenin nasıl olacağı.
Örgütlenmenin çeşitleri vardır. Tabandan, tavandan örgütlenme. Bizim e, tabandan örgütlenme bizim özellikle kadın örgütlenmesi için en uygun olan örgütlenmelerden biridir. Genelde seçilen bir yöntemdir. Tamamen doğal bir hiyerarşi gerektiren bir örgütlenme. Bu e, demokratiktir. E, şey, burada şey yoktur. Yani işte e, nasıl denir? Liderlik şu değildir. Burada herkes emeği kadar, katı, katılımsal ve emeği kadar söz hakkına sahiptir.
Yukarıdan bir emir veya bir isteklen değil, e, tabanda kadınların kendi istedikleri, istekleri doğrultusunda, inançları doğrultusunda ve amaçları doğrultusunda örgütlenmeleri çok daha önemli. Çok onlar için de çok daha, yani kadınlarla beraber, kadınlar kadınlarla beraber örgütlenme oluyor ee, ve ne yapmak istediklerini tabii çok daha iyi biliyorlar ve amaca çok daha yaklaşabiliyorlar tabandan olduğu zaman.
Ka- sırf kadın için olması değil, kadınlarla birlikte kadınlar için çalışmamız gerekiyor bizim. Yani e, demokratik bir örgüt değilseniz, kadınlarla birlikte onlara, onlarla empati kurarak bir şeyi paylaşmıyorsanız zaten örgütlenmeniz bir yerde tıkanmakta. Yani işte bu artık belki ağalık sistemine dönüşüyor. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için tamamen e, katılımcı bir e, hareketle yola çıkmamız gerekiyor.
Kadının İnsan Hakları eğitimine katıldıktan sonra örgütlenenlerden biri de Mor Kağıt Atölyesi. Atık kağıtlar Mor Kağıt Atölyesi'ndeki kadınların ellerinde yeniden hayat buluyor. Atölyenin en temel prensiplerinden biri kararların ortak alınması.
Aldığımız eğitimde zaten başkan diye bir şey olamaz. Yani iyi ki de yok. Eğer ki bir başkan olsaydı başımızda, o zaman gidip fabrikada çalışmamız lazım. Ya da bir e, konfeksiyon atölyesinde çalışmamız lazım. Biz hem işçiyiz hem patronuz. Yani hem başız hem başkanız yani. O yüzden e, bir sorun çıktığında ya da bir işe karar verdiğimizde kesinlikle hepimiz e, sabah işe geldiğimiz zaman arkadaşlar ben bir toplantı istiyorum dediğimizde, yani ben isteyebilirim, arkadaşım isteyebilir. Hep birlikte oturup herkes birbirine bakarak o arkadaşımızın söyleyeceği söze bakıyoruz. Ola ki yani bize olumlu geliyor. Hep birlikte evet tamam böyle olur. Olmayacaksa da yok ben o işte yokum ya da bu karardan şu kadar zarar görürüz diyerek o işi yapmıyoruz. Yani burada e, sorunumuzu da işimizi de bu şekilde hallediyoruz.
Bilginin paylaşımı sorunların çözümünde çok etkili oluyor. Buna inananlar farklı şehirlerde de olsalar paylaşımı sürdürüyor, bir ağ oluşturuyorlar.
Artı deneyim paylaşımı için çok iyi ağ oluşturmak. Bu yani ulusal olabilir, uluslararası olabilir. Herkes kendi yerelinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, senin yapmaya çalıştığın başka birisi yapıp başardığı zaman oradan deneyim, onların deneyimlerini alıp paylaşmak ve o doğrultuda gitmek tabii çok çok işe yarıyor.
Kadının insan hakları eğitiminin sonu ama kadınlar için aslında yeni bir hayatın başlangıcı. Kadının insan hakları eğitimine katılan kadınlar artık hem kendileri hem başka kadınlar için mücadele ediyorlar ve haklarını elde ediyorlar.
on altı haftadır bir KİHEP yapıyoruz. Herkes evinden belli saatlerde çıkıyor, geliyor buralara, böyle şeyler yaşıyoruz. Hani bu bir nevi bir hareket, yani kadının kendisine kattığı bir hareket olduğuna göre sizler böyle bu eğitime katılırken ya da eğer örgütleriniz varsa giderken nasıl bir zorlukla karşılaştınız? Aileniz, komşularınız, arkadaşlarınız neler, nasıl sorunlar yaşadınız? Bunu paylaşabilir miyiz?
Artık e, çevremde olup bitenlere daha duyarlı olmaya başladım. Özellikle kadınlar konusunda, çocuklar konusunda ki on altı hafta boyunca birçok şey gördük, birçok konu işledik bizler.
Artık çevremde olup bitenlere duyarsız kalmamaya başladım.
Sonuçta ben de bir kadınım ve haklarımı öğrenmek istiyorum ama inanılmaz bir tepkiyle karşılaştım. Bir de benim ailem köyde oturuyor. İşte babama anlattım. Babam işte nerede kalacaksın, boş ver falan. Neyse babamı ikna ettim. İşte sonra her hafta sonu işte gidip geleceksin on altı hafta beni caydırmaz yolunda. Neyse valla baş edemedi benimle, ben babamı ikna ettim. Ama sonra işte benim duruşlarım, konuşmalarım, işte toplumdaki arkadaşın dediği gibi ilgisiz kalamamam, işte konulara müdahale etmem bir süre sonra bunun hoşuna gitmeye başladı. Ve bana şey diyor işte, iyi ki önce oldular da iyi ki sen böyle bir eğitim aldın. Yani haklarının farkına vardın ve çevrendeki insanlara da yani az bir ölçüde de olsa yardımcı olabiliyorsun. Ben de çok memnunum ve iyi ki böyle bir eğitim oldu yani gerçekten.
Bir şey başarmak çok güzel. Bir şey üretmek, yoktan var etmek. Yani işte daha önce bizim bir tek bir odamız ve bir tabelamız varken şimdi iki yerimiz var. Hani bunlar yoktu daha önceden.
İnsanın insana güveninin olduğunu, insanların bir arada olup bir şeyler başardığını gördüm yani.
Bu hareket geliştikçe toplumun gelişebileceğine inanıyoruz. Çünkü kadın kendisini bu toplumda ifade ettiği müddetçe toplum da gelişecektir.
Önce hak ediyoruz dediler, sonra biz elde edebiliriz dediler, şimdi de işte bizim hakkımız diyorlar. Önce kendileri değişti, sonra da çevreleri. on iki hafta boyunca Türkiye'nin çeşitli yerlerinden kadınların hak elde etme mücadelesini ve başarılarını ekrana getirdik. Kadınların çaresizliğinin içinde kaybolmayacaklarını gördük işte. Hikayelerinin hepsini de sizinle paylaştık. Bilinçli, hakkına sahip çıkan kadınların çoğalması ümidiyle, sevgiyle kucaklıyoruz hepinizi. Hoşça kalın.